Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber pratik noodle makarnamızı yapacağız. Gördüğünüz gibi burada noodle azıcık su, suyumuz var. Onu yapıyoruz. Ateşe koyacağız. Kaynamasını bekleyeceğiz. O yüzden büyüklerinizden yardım isteyin ve çok fazla ateşe yaklaşmayın. Hadi gelin başlayalım. Şimdi arkadaşlar babamdan yardım istiyorum. Şimdi çağır. Baba!
Efendim aşkım.
Bu suyu buraya koysana.
Nereye? Ateşe mi?
Buraya. Evet, ateşe.
Tamam, hemen koyalım. Evet çocuklar, ateşten uzak kalın. Büyüklerinizin yardımı olmadan ateşle oynamayın. Keskin aletlerle oynamayın. Biz hemen açıyoruz altını ve suyu kaynamaya bırakıyoruz.
Bu arkadaşlar çok pratik bir makarna. Her markette bulabilirsiniz ve çok pratik. Bu elimdeki hazır sebzeleri arkadaşlar görüyorsunuz. Burada noodle'ımız, burada da sebzelerimiz. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynadı gördüğünüz üzere. Köpük baloncuk baloncuk oldu. Şimdi noodle'ımızı, sebzeli noodle'ımızı açıyoruz. Şimdi arkadaşlar açtık, gördüğünüz gibi delik oldu. Şimdi bunu böyle açıyoruz. Şimdi iki, şimdiki böyle. Şimdi çıkartıyoruz makarnamızı.
İçinden neler çıktı aşkım? Baharat mı çıktı? Evet, bunlar baharatlar çocuklar. Onlara güzel tat veriyor değil mi?
Şimdi arkadaşlar noodle'ımızı attık. Şu küçüklerini de atalım. Ve yumuşamasını bekliyoruz. Yumuşadıktan sonra böyle dağıtacağız. Yumuşuyor şu anda gördüğünüz gibi.
Dur aşkım, ben yardım edeyim. Sen tek başına yapma.
Yanarlarınız, o yüzden büyüklerinizden yardım almanız gerek.
Şöyle dağıtalım değil mi aşkım?
Babalar ben
Al dağıt bakayım. Hafif çek bırak aşkım.
şimdi kaynıyor.
Yumuşadı mı aşkım iyice? Şimdi ne yapıyormuşuz? Bundan sonra
Büyüklerinizden yardım.
içine ne koyuyoruz?
Baharat.
Evet, onların özel baharatları var. Hemen onları açalım. Koyalım.
Baharatlarımızı açtık. Sonra döküyoruz.
Evet. Şimdi karıştıralım onu güzelce baharatla beraber.
Baba ben karıştırayım mı? Baba ben karıştırayım.
Çok kaynadı aşkım. Çok kaynadığı için yanar, eline sıçrar. O yüzden ben karıştırırım onu.
Ay, çok güzel.
Çok tatlı bakın.
Çok uzun ve çok güzel. Çok şirin.
Şöyle tut tut böyle.
Tamam.
Al bakayım, çek sen de. Çek ki şöyle bakalım. Çok güzel gözüküyor değil mi?
Evet. Şimdi arkadaşlar.
Ama çok kaynar siz. Evet.
Şimdi arkadaşlar.
beş dakika içinde tut bakayım.
Şimdi arkadaşlar çatalımız çok sıcak oldu. Şimdi tabağımıza koyacağız. Tenceremizi aldık. Tabağımızı da aldık. Şöyle şimdi şöyle koyalım.
Of, nasıl da duman çıkıyor ERVA, çok sıcak. Dur aşkım, ben yardımcı olayım.
Suyunu da dök baba ya.
Görünmüyor ama makarna, elini uzatıyorsun oraya.
Baba su, suyunu da dök. Baba suyu. Evet arkadaşlar suyu da çok güzel oluyor. Ben suyunu da seviyorum. Şimdi babam suyunu dökecek.
Yeter, çok fazla dökmeyelim.
Bakın hücrelerimi görüyorsunuz. Ta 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 tam bakın arkadaşlar makarnamız oldu. Şimdi afiyetle masamıza oturacağız. Ve yiyeceğiz. Hmm. Arkadaşlar mis gibi kokuyor, şöyle göstereyim. Pasparlak.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Arka kanalımıza abone olmayı ve zil basınına basın. Like atmayı da şuradan like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.